Arkadaşlar bak, bunu çok defa tekrarlıyorum ama anlamamız lazım. Biz sizlere bir teknik öğretmiyoruz. Tamam. Nasıl düşünüyorsanız öyle nefes alıyorsunuz. Ve nasıl nefes alıyorsanız öyle düşünüyorsunuz. Çok önemli bir şey söylüyorum arkadaşlar. Lütfen duyun, olur mu? Nefes alışkanlıklarınız değiştiği an yaşamınızın hepsi totalden değişecek. Çünkü düşünme biçiminiz değişecek. Artık her ne durumdaysanız, idrakiniz, yaşamınız, bakış açınız her neyse, buradan daha üst bir versiyona çıkma şansınız yok. Ya düşüncelerinizle çalışacaksınız, onları dönüştüreceksiniz ya da nefesinizle çalışıp nefes alışkanlıklarınızı dönüştüreceksiniz. Bu çok kolay. Ne kolay? Nefesle çalışmak daha kolay. Nefes alışkanlığınızı dönüştürdüğünüz zaman düşünme biçiminiz de dönüşecek. Hele ki bunu sürekli yaparsanız o zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Sağlıklı düşünme yetisi diye bir şey ortaya çıkıyor ki bu kendi mevcudiyetinizdeki bütünlüğünüzle alakalı bir durum. Bak çalışın arkadaşlar, takip edelim. Bak belli bir süre sonra, çünkü süreyi veremiyorum. Neden? Çünkü hepinizin kaynama noktası farklı. Hepinizin tohumda toprakla demlenmesi farklı. Birisi bir ayda demlenir, yavaş yavaş büyür. Birisi iki ayda toprakta demlenir, hızlı büyür. Tamam. Bunun için orada kendindeki rengi, kokusu, dokusu kendinizle alakalı olan bir şey. Bu da çok özel. Bu da sizi özel yapan bir şey. Lütfen bu süreçte, hele ki yoldaki kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Bu şeyle ilgili değil. Eksik ya da hatalı olmanızla ilgili değil. Kendi özünüzdeki o canın, o çocuğun farkındalığını fark etmediğiniz içindir. Fark etseniz kendi içinizdekini severek seversiniz, başkasıyla kıyaslama zamanınız bile olmaz. Tekrar konumuza dönersek, nefes alışkanlığınız değiştiği zaman, hele ki nefesinin derinleşip göğsünüze çıktığı an artık sisteminiz dikey olarak geçmiş ve gelecek zaman algısından bağımsız olarak ruh, zihin beden ve ruhsal beden bütünlüğü içerisinde yaşarsınız. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Uzatın şimdi elinizi. O dokunduğunuz her neyse ondaki canı hissedersiniz. Nasıl muhteşem bir özelliğe sahipsiniz, değil mi? Ya sonra hayatı böyle yaşarsınız. Yani artık bilişiniz bedene yayılır. Bedeniniz size söyler.
Mesela diyelim ki kaç saat uyuyorsunuz? yedi sekiz saat. İnanın ki size altı saat çok iyi gelir ve canlı ve diri olursun. Bak size somut şeyler söylüyorum. Anlatabildim mi? Gittiğiniz yere, bir yere, gittiğiniz yere oradaki ışıltınızla beraber gidersiniz. Birisi sizin gözlerinizin içine baksa, duyuyor musunuz beni arkadaşlar? Birisi söz gözlerinizin içine baksa, gözünüzdeki ışıltıyı net olarak görür. Belki de ilk göreceği şey o gözünüzdeki ışıltı. Değil mi? Işıldayın arkadaşlar. Yaradan ben olarak ışıldar. Değil. Zaten bu böyle. O mevcudiyetinizdeki hakikat her neyse. Arkadaşlar kendi fikirlerimizi paylaşın. Bundan daha güzel bir şey yok. Ama buradaki bir şeyi paylaştığın zaman yaşama, hayata dokunsun. Orada sevgi, muhabbet, onurlu bir yaşam açığa çıksın, değil mi? Yani bazen kendi fikirlerimiz de doğru olabilir. Ama karşımızdakilere konuştuğumuz zaman bazen tansiyon yüksek olabilir. Ulaşmadığı zaman duralım. Çünkü çok ses olduğu zaman sesin zaten duyulmaz ki. Evet, hele ki zaman içerisinde, yaşam içerisinde, gün içerisinde birer es yapalım. Hiç değilse günde üç kere, üçer dakikada bir oturalım, bir duralım, bir bakalım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl akıyoruz? Haftada birazcık daha bir saat buna zaman ayıralım. Daha fazla işte o ben dediğin şey yaşamına ne kadar akmasına, akmasını istiyorsan onunla o kadar ilgilenin. İstiyorsanız şimdi size bir tavsiye vereyim. Evet, siz kendinize göre, kendinizce maksimum düzeyde kendini ifade edeceğiniz özellikler nedir? Onları yazın bir yere. Ondan sonra onları sıraya koyun. Önem sırasına göre. En düşüğünden başlayın. En yapabileceğinizden ve en kolayından başlayın. Minik minik, kocaman bir ekmeği yiyemezsiniz ama onu en küçük parçalara, nohut tanesine kadar bölün. Her gün bir tanesini bitirmeye çalışın. İnan ki bir yıl sonu o konu üzerinde uzman olursunuz. Ömürler geç, gelip geçiyor da halen ne yapıyoruz arkadaşlar? Oraya buraya savrulduğumuz için kendimizle ilgili zincirleri kırmadan e, Barış Hoca'nın şeyi var. Bunlarla zincirleri kırmakla ilgili videoları var. Güneş, onlar gruba atabilir miyiz? Rica etsem sonra, şimdi atmasam bile onları atalım. Siz de kendi gruplarınızda atın arkadaşlar. Güzel olan şey hepimizin. Alın, yayın, çoğaltın. Bu kimsenin malı değil.
Hikmet müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır. Vermekle almak birdir canlar arkadaşlar. Öyle güzel şeyleri çoğaltalım, büyütelim. Evet, tamam. Evet, o güç işte sizin için neyse bunları yazın bak ama bu böyle olur arkadaşlar. Yani ben dediğin şeyin içini doldurmak kendinizle ilgili çalışmakla ilgili. Sohbetler güzeldir. Farkındalık olur ama orada duyduğunuz şeyle çalışmazsanız o sohbette kalır. Gün içerisinde, zaman içerisinde o da kayboluyor gidiyor. Neden? Bu zihnin çalışmasıyla ilgili arkadaşlar. Onu fark alıp onun üzerine çalışacaksın ki dönüşsün. Çünkü o cennetine diktiğiniz, cennete diktiğiniz ağaç kendisini var etmekle ilgili bir durumu söz konusu. Bunun da şey, şey var yani sistemde bir mantığı var ama şu an burada söylemeyeyim. Hay Allah. Evet arkadaşlar. Bunun yanı sıra da daha, daha önce de farklı bir şekilde bunu anlattığım gibi e, ego bilincinde düştüğünüz zaman o maksimum düzeyde kendinizi ifade ettiğiniz alandan uzaklaştığınız zaman istiyorsanız onları da yazın. Hatice burada mı? Evet. Hatice'ye bu görevi verdim. Kendisi her gün çalışıyor, bana atıyor. Sonsuz teşekkür ediyorum. Ben de kendisiyle ilgileniyorum. Eğer içinizden birisi de kendisiyle çalışmak, çalışmak isteyip bu konuda koçluk almak isterse, destek almak isterse, evet, elbette ki varım. Değil mi Güler'e? Ben varım ve buradayım.
Ben varım ve buradayım hocam.
Evet, evet. Yeter ki siz var olun ve burada olun. Tamam mı arkadaşlar? Can olun, canlanın. Bunun haricinde sizin bir hakikatiniz yok arkadaşlar. Eğer siz kendinizi Matrix'te, sanal bir dünyada var kabul ediyorsanız, ölü bir bilince sahipseniz, hemen bunu şimdi ve şu an bırakın. Bu sizin zanlarınızla oluşturduğunuz bir gerçeklik olabilir. Ama asla ve asla hakikatiniz olamaz. Umarım bunu anlıyorsunuzdur. Var olduğunuz noktada kendinizi tanımlayın. Onun içini doldurun. O sizin içiniz olsun ki yaşama ve hayata o bilinçle bakasınız arkadaşlar. Yeter artık. Dünyanın size ölüm diye bildirdiği bir gerçekliği kabul etmek zorunda değilsiniz. Canlanın, can olun, can. Ya can olmak kadar güzel bir şey yok. Evet.
Güler'e
Buyurunuz hocam.
ne, ne yapalım? Ben müsaade isteyeceğim.
Evet, evet ama yine bir istiyoruz hocam.
Misafir, misafirim. Evet, tabii ki. Zevkle. Evet, o kadar hasretmişim ki. Oo. Evet, ellerinizi göğsünüze koyuyorsunuz lütfen. Ama bu sesi kendi iç sesiniz neyse işte o size sesleniyor içinizden, özünden, özünüzden lütfen. Ve içinizden tekrar ediyorsunuz. İçlikten gelerek tüm samimiyetimle şunu yüreğime fısıldıyorum. Ben masumum. Ben kutsalım. Ben özelim. Beni Allah var etti. Kendinden, kendi gibi var etti. Onun için ben günahsızım. Ben sevginin kendisi. Lütfen bunu hissedin. Eyvallah, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu söylediğiniz şimdi ve şu anda olan bir durum. Yani tüm varoluş gibi şimdi ve şu anda sizin kendi hakikatiniz orada, o noktanızda. O noktanızda olduğu için geçmişte özgür, gelecekten de kayıtsız olduğu için saf ve durudur arkadaşlar. Lütfen bunu hatırlayın. Çok kıymetli zamanınızı ayırdınız. Dinleme teveccühünde bulundunuz. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Var olun, nur olun, bir olun. Teşekkür ediyorum.